Herkese merhaba arkadaşlar. C programlama dilinde typeof belirleyiciler söz dizimi. bir. Typeof belirleyici non-terminali. Ayrı satırlarda alternatif tanımları mevcut. Typeof düz parantezlerin içerisinde typeof belirleyici argüman. Typeof unequal düz parantezlerin içerisinde typeof belirleyici argüman. Typeof belirleyici argüman non-terminali. Ayrı satırlarda alternatif tanımları mevcut. İfade, tür adı. iki. Typeof ve typeof unequal belirteçleri topluca typeof operatörleri olarak adlandırılır. Kısıtlamalar. üç. Typeof operatörleri bir bit alan üyesini belirten bir ifadeye uygulanmamalıdır. Anlam. dört. Typeof belirleyicisi bir ifadeye veya bir tür adına typeof operatörlerini uygular. Eğer typeof operatörleri bir ifadeye uygulanırsa operandın türünü döndürür. Aksi takdirde herhangi bir iç içe typeof belirleyici değerlendirilerek tür adıyla aynı türü belirtir. Operandın türü değişken olarak değiştirilen bir tür ise işlenen değerlendirilir. Aksi takdirde işlenen değerlendirilmez. beş. Typeof unequal operatörünün sonucu typeof operatöründen elde edilen türün atomik olmayan ve niteliksiz sürümüdür. Typeof operatörü tüm nitelikleri korur. altı. Örnek bir. Bir ifadenin türü aşağıdaki programla eşdeğerdir. yedi. Örnek iki. Aşağıdaki program aşağıdaki programla eşdeğerdir. sekiz. Örnek üç. Sizeof ve typeof'un tür çıkarımı arasındaki eşdeğerlik bu programın herhangi bir kısıtlama ihlali içermediği anlamına gelir. dokuz. Örnek dört. İç içe typeof olan aşağıdaki program aşağıdaki programla eşdeğerdir. on. Örnek beş. Typeof operatörleri ile değişken uzunluklu diziler çeviri zamanında değil çalışma zamanında işlem yapar. on bir. Örnek altı. İç içe typeof operatörleri, diziler ve işaretliler dizi işaretçi dönüşümüne uğramaz. on iki. Örnek yedi. Fonksiyon, işaretçi ve dizi türleri typeof işlemleri ile değiştirilebilir.